Merhaba F M yirmi dört Mobile severler. Evet, Galatasaray'ın son transferleriyle dört dört iki Icardi ile Osimhen'i yan yana görmek istiyoruz. Ona göre bir taktik uyarlar mısın dedi arkadaşlar. Ben de denemeye şimdi alıyorum arkadaşlar. Bakalım Osimhen, Batshuayi ve Icardi üçlüsünden nasıl bir verim alacağız. İki çift forvetle oynayacağım. Deneyeceğiz, yapacağız eminim. Eminim ki patlama da olabilir. Ee, içimizde de patlayabilir. Çünkü biraz çok fazla saldıracağım. Çünkü e, şöyle kafamda Galatasaray tasarladığında işte Osimhen olsun, Sallai, Barış Alper Yılmaz, Yunus Akgün, Gabriel Sara, hani bu oyuncular, Jelert olsun, sol bek Jakobs olsun. Bu oyuncular hücuma dayalı olduğu için biraz bol gol alabiliriz diye tahmin ediyorum. Ee, cidden heyecanlıyım. Bakalım neler olacak. Taktik kısmına gelecek olursak ben tabii ki burada dikey tiki takayı seç, seçeceğim arkadaşlar. Ee, çift forvet oynayacağım. Şöyle dört iki iki gayet güzel ee, bence. Evet, böyle daha güzel. Pardon. dört iki iki neden böyle çıktı? Özür dilerim. Bu dört iki dört, ha böyle böyle pardon. dört iki dördü seçeceğiz. Özür dilerim, yanlış olmuş. Ee, kanat beklerimizi koyacağız. Çünkü ben hücumda hücum oynayacağım. Ee, pasör olsun. Evet, stoperlerin pasör olsun. Çünkü Nelson olsun, Sanchez olsun, Abdül, e, Abdülkadir miydi? Abdülkadir, Abdülkadir mi? Ne, ne Bardakçı sen? Hani Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim Bardakçı olsun. Bunlar pasa dayalı oyuncular olduğu için şöyle kanat. Tabii ki burada Zaha bilmem ne. Orijinal kadro yapacağım. Şu an Galatasaray kadrosu neyse hepsini transfer edeceğim. Forvetlerim fırsatçı golcü, ikisi de parçalasın çünkü okuyacağız oyunu. Ee, burada Kerem Demirbay'ı kullanacak, kullanmak istiyorum. İki yönlü orta saha. Neden iki yönlü orta saha? Göster, hemen söyleyeyim. Kerem Demirbay burada de, dos ve of, e, iki yönlü orta saha olarak geçiyor. O yüzden bu yüz, e, bu özelliğini kullanacağım. Burada Torreira'yı da kullanabilirsiniz ama ben Kerem Demirbay'ın özellikleri daha iyi olduğu için şöyle göstereyim. Torreira'dan daha güzel olduğu için Torreira'ya bakalım. E, diğer özellikleri kötü olduğu için ki bak Torreira ile Kerem'i de oynatabilirsiniz ama e, Gabriel Sara'yı da değerlendireceğiz. Gezen orta saha olarak da Gabriel'i oynatacağım. Şöyle taktiğimde kafamda Esin'im, Osimhen, Icardi, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi burası çok önemli. Burada tabii ki çok güçlü bir takım olacağımız için ben burada yüklen yapacağım. Bakın videonun, hani ben şu an uzun bir süreçten geçeceği için video e, son anında dinleyin. Hani belki orada fark ettiğim bir açık vardır, onu tamamlamışımdır. Bu tüyoları da mutlaka dinleme. Sürekli söylüyorum ben sonuçta videolarda. Burada dinlemenizi tavsiye ederim. Belki hani olur, belki full böyle gideriz.
Ne bileyim, Şampiyonlar Ligi'nde bir anormallik olur, ligde bir anormallik olur. Oraları da mutlaka dinleyip de yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, burada hücum yapacağız. Genişlik ne dar olsun ne geniş olsun, dengeli olsun. Pas tempomuz tabii ki hızlı, çok hızlı atak oyuncularımız var bizim. Yaratıcılığımız da en üst seviyede olsun arkadaşlar. Bu şekilde çıkacağım. Savunmamız, çizgimiz evet yüksek çünkü e, Sanchez ve Nelson sürekli önde, Jelert ve Jakobs da öyle. E, presimiz her yerde olsun tabii ki. Top hamlemiz normal olsun, ne sert olsun ne e, böyle çok aşırı çekintili olsun. Bu şekilde gayet güzel olacak diye umut ediyorum. Evet, burada bekler erken orta atsın çünkü şöyle bir şey, kanat beklerinden çok iki çift forvet oynadığım için e, kanat forvetlerim ve kanat beklerim orta açmasını isteyeceğim. E, şut atacağız. Herkes bombalasın burada kaleyi. Evet, ara paslar çok önemli benim için. Paslaşmamız karışık olsun. Gerek defans gerek uzun toplarla, çünkü ileride Osimhen ve e, Neon adı Icardi var. Bunu da değerlendirmek için bu şekilde başlayacağım. İnşallah güzel bir e, kariyer olur bizim için. Pas odağım her iki kanat, çünkü Galatasaray sürekli kanatlardan gelen bir oyun oynuyor. Merkezden gitmiyor. Kendimizi kandırmaya gerek yok. Gerek Ziyech, gerek Barış Alper Yılmaz, gerek Jelert, gerek Jakobs'la gördüğünüz ki iki maçta da beşte üç, üç gol attığı maçta da sürekli bindirme vardı. Gayet de zevkli maçlar oynamıştı Galatasaray. E, kaleci de kısa başlasın. Muslera gelişine gidişine vurmasın arkadaşlar. Burada oyunumuz başlasın. Duran top taktiğini paylaşmıştım. Bir kardeşimiz Mustafa Alpen hocamızın bir korner ve frikik taktiği. Onun da kariyer. Bursaspor kariyerine yeniden başlıyorum. Şöyle bir şey. Telefonum yandı arkadaşlar. Telefonum yandığı için kariyer komple, hatta kariyerler komple gitti. Denemelerim komple gitti. Yeni telefonumla yeni kariyerimizde inşallah. Bu sefer öyle Taiwo bilmem ne yok. Bir tane kardeşimiz eleştirmişti. Sen bu bu ligde niye yabancılarla oynuyorsun? Bu, bunun hiçbir gerçekliği yok dedi. Evet, doğru söylüyor. Ben kafamda tasarlayacağım bir kariyer, Bursaspor kariyeriyle alacağım Türk oyuncularla başlayacağım inşallah. O da güzel olur. Şimdi kariyerimiz, daha doğrusu taktiğimizin macerası başlasın. Ba- e, taktiğin devamını izlemeden önce like at, abone ol, paylaş. Devamı gelsin. Bir de bu arada sıradaki taktik ne olsun? Hadi bakalım, bizi güzel bir kariyer inşallah bekliyordur. Hadi bakalım, herkese başarılar dileyip kariyerimize başlayalım. Evet, yanlış görmediniz. Gördüğünüz gibi Şampiyonlar Ligi finaline kaldık Galatasaray'la. Normalde yüklen olarak başlattığımız oyunu Şampiyonlar Ligi'nde özellikle dev rakiplere karşı hücum olarak oynatıyorum. Gördüğünüz gibi Osimhen yargı modunu açtı. İstatistiklere var ya, bayılacaksınız, bayılacaksınız bak. Harbi Osimhen yani burada oyunda çok şey kattı Galatasaray'a. Penaltı mı yedik? Evet, penaltıdan gol yedik.
Geçelim buraları. Bizim yargı modumuz açık. İkimizin ilk şutu gol oldu. Saçma bir şekilde. Evet, onların ikinci şutu da gol oldu. Bakalım kim uyudu orada. Oo, Muslera çok kötü gol yemiş. Evet, rakip Real Madrid, biz de Galatasaray'ız arkadaşlar. Bizden yana da sıkıntı yok. Bizim kimseye eyvallahımız yok. Yalnız çok kötü oynayan bir Jakobs var. Hemen onu bir e, Barış Alper'i sol beke çektim ve Salah'ı da sol kanat forvet olarak oyuna sürdüm. Bakalım etkileri nasıl olacak? Penaltı büyük ihtimalle o yapmış. Biz bunları parçalarız. Tarihimizde çok parçaladık. Kupa finallerini severiz. Çünkü biz Galatasaray'ız. Paramparça Türkiye'ye şu Şampiyonlar Ligi kupasını getireceğiz arkadaşlar. Muslera, hayır sen çıkma çünkü rakibimiz e, Real Madrid olduğu için kontrataktan ani gol yemeyelim arkadaşlar. Gol geldi Osimhen. Evet, korner taktiğimizle mükemmel bir gol izledik. Osimhen. Şu Icardi yerine Batshuayi'yi alacağım. Saldırmaya devam edeceğiz. Jelert, Kaan Ayhan'ı alalım. Ee, neydi bizim bıcırımız? Torreira'yı almamış mıyım? Almamışım. Kim var burada? Gabriel Sara. Evet. Eyüp Aydın'ı koyuyoruz oyuna. İki yönlü orta saha olarak o da büyük şey katacaktır orta sahaya. Bakın aslında biz on şut çektik. Üstünlüğümüz güzel ama tabii ki rakibimiz Real Madrid arkadaşlar. Real Madrid sıkıntılı bir rakip sonuçta. Ama Şampiyonlar Ligi'nde buraya da arkadaşlar var ya, istatistiklere bayılacaksınız, hayran kalacaksınız. Bak abartı söylüyorum. Hele şu Osimhen var ya, tam bir canavar. Harbi tam bir canavar. Bak canavar bir tane Batshuayi, hadi at oğlum bir tane bitirelim olayı. Hadi bir gol gelir mi? Güzel oynuyoruz. Bravo. Aman ha Barış Alper. Çok sıkıntılı ol- olması da on altı şuta çıktık yalnız bu arada. Çok iyi oynuyoruz. Çok da üstün oynuyoruz. Hadi oğlum bir gol yakışır bize. Türkiye'mize şu kupa gelsin artık. Şampiyonlar Ligi kupası gelsin buraya. Derken aman ha bravo. İzlemek istemiyorum. Psikolojimiz bozulmasın. Çünkü biz gol atacağız. Bizim bir gole ihtiyacımız var. Hadi oğlum bir gol. Hadi Osimhen. Hadi Batshuayi. Hadi oğlum ikinize çok güveniyorum. Bir tane gol bizi götürür. Penaltılara kaldık. Olsun. Dünya devi Real Madrid'de penaltılara, Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Aman ha, Militao beş oynuyordu. Osimhen bravo oğlum, hataya gerek yok. Hadi oğlum, o kaçırmadı. Kim geliyor? Sallai. Bravo oğlum. Kurtarırsın Muslera hadi. Ah, Al, Alaba yine attı. Batshuayi bravo oğlum. Hadi Valverde kaçır, kaçırmadı. Yalnız biz sanki Hakim Ziyech yapma. İçime doğdu.
Yapma. Evet, beşte beş yapıp da Real Madrid aldı arkadaşlar. Çok da güzel oynadık. Buraya kadar iyi geldik. Gördünüz. Büyük rakiplerde hücum oynadık. Gerisinde yüklen yaptım arkadaşlar. İstatistiklere bayılacaksınız. Bakın, Şampiyonlar Ligi'nin size şeyini göstereceğim. Gollerine bak. Şuraya bak. Osimhen yirmi gol attı. Bak burada Lewandowski var. Isak var. Isaac da, Isak herhalde. Alexander Isak diye mi okunuyor? Mbappe var. Griezmann var. Erling Haaland var. Kim kral? Tabii ki Osimhen. Asiste bakalım. Salah yedi. Gabriel Sara altı. Kerem, bakın arkadaşlar. O kadar üstün parçalayarak oynadık ki çok güzel, çok keyifliydi. Sizin de eğleneceğinizi umuyorum. Son transferlerle Galatasaray'la bakın otuz sekiz maçta otuz beş galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet var. yüz iki gol attık. Gördüğünüz gibi yirmi yedi gol geldi. Yedik çünkü çok yüklenme, çok oynadık. Bakın şimdi istatistik gösteriyorum. Gol kralına iyi bakın. Osimhen kırk iki gol attı ligde. Icardi yirmi altı gol attı ligde. Paramparça ettiler resmen. Batshuayi var mı? Evet. Batshuayi de ligde gördüğünüz gibi dokuz golde ama istatistiğini göstereceğim sizlere. Evet, çünkü harbiden ikinci yarı oynattım sürekli. Kerem Demirbay on bir asist, Sara dokuz asist, Icardi dokuz asist, Jelert dokuz asist, efendim Jakob sekiz asist, Osimhen sekiz, bak say say bitmiyor. Say say bitmiyor. Şimdi kişisel bakalım performans. elli beş maç, altmış beş gol, on iki asist Osimhen. Yargının dibine vuruyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereceğim hepinize. Icardi bak. altmış bir maçta otuz beş gol, on üç asist. Evet, Osimhen'e göre bir tık düşük olsa da bak Batshuayi üçüncü forvetim kırk bir maçta on yedi gol yedi asist. Sürekli ikinci yarı girdi. Efendime söyleyeyim, böyle istatistik olarak burada sürekli oynayan Kerem Demirbay dört gol on yedi asist. Gabriel Sara'yı mutlaka göstermeliyim sizlere. on bir gol on yedi asist bak. Sağ bek sol beke gidelim. Jelert bir gol on bir asist. Jakobs hemen şöyle geldik. bir gol on asist. Sanchez'e bak, defanslarımızda göstereceğiz. iki gol yedi asist. Ee, Nelson şöyle göstereyim. bir gol iki asist. Ee, defanslarımdan sonra sağ işte kanat forvetlerimi göstermem lazım. altı gol sekiz asist. Barış Alper Yılmaz'a bakalım. on bir gol dört asist. Salah genelde oynadı. beş gol on bir asist. Ee, neydi burada yine? Ee, Yunus. Yunus Akgün nerede? Sakat mı? Torreira dur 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 daha bitmedi. bir gol sekiz asist bak. Canavarlar şiir yazdılar resmen bak.
Yusuf Demir iki asist ama Yusuf Demir çok az oynadı. Şimdi yalan olmasın ama Yunus Akgün çoğu zamanda yer aldı. O da bir gol bir asistlik katkıda bulunmuş. Ama seviyenin yıldızı tabii ki Victor Osimhen arkadaşlar. Victor Osimhen harbiden elli beş maçta altmış beş gol on iki asistle hem benim rekorumu hem de kariyer rekorunu Türkiye rekoru Türkiye'de parçalayarak kırdı. Bu arada uluslararası buraya işlenmediği için on yedi maçta yirmi gol atmış bu sezon. Gördüğünüz gibi Osimhen e, milli takımında da on bir maçta on bir gol atmış. O da çok iyi. Gördüğünüz gibi sekiz nokta iki ortalamayla oynayan Osimhen damga vurdu. Ben Hamza Ayaz. dört dört iki Galatasaray yeni transferlerle taktik istediniz. Buyurun size şiir gibi taktik. Buyurun size aslanlar gibi taktik. Kimler kullanacak, kimler deneyecek? Like at, abone ol, devamı gelsin. Arkadaşım bu arada bu taktiği büyük takımlara uygulayabilirsin. Fenerbahçe olur, efendime söyleyeyim Beşiktaş olur. Tabii ki güzel transferler yapmalısınız. Yüklenme. Bak hücum oyuncunuz oyuncu oyunları iyi bilmelisiniz. Mesela Fenerbahçe deplasmanında hücum oynamalısınız. Şöyle göstereyim. Yüklen derseniz şöyle, nerede o? dört üç yenildik. İşte görüyorsunuz Osimhen hat-trick yaptı bize. Cengiz yaptı gördüğünüz gibi. Ee, bunu yenebilirdik ama e, üstün oynayan taraf gene biz bir tık üstün oynasak da Fenerbahçe kendi evi avantajı, seyirci avantajını kullanıp da bizi yendi. Mesela Newcastle'a yenildik arkadaşlar. Deplasmanda üç iki yine burada hücum oynadım. Sakın yüklen yapmayın ama bunun devamını evimizde ise içinden geçtik. Icardi hat-trick yaptı görüyorsunuz. Paramparça ettik. Şöyle tek mağlubiyeti Fenerbahçe'ye karşı aldım. Burada yine şöyle göstereyim. Burada daha bir değişik taktikte oynadım. Yani daha defansif bir taktik denedim ama gerek yokmuş. Hücum oynayarak çözdüm olayı. Bakın burada da Manchester City abi Haaland durmadı. Haaland sürekli çalıştı. Pat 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 vurdu attı deplasmanda. Biz de kendi evimizde onlara güzel bir ders verdik. İşte Roma hazırlık maçı mıydı? Bu hazırlık maçlarında yükleni yaparak takımı oturtamadım. Çünkü orada bir ara transferler gelmedi. Gelince de gördüğünüz gibi yargı modumuzu attık. Hamza Ayaz olarak size mükemmel bir taktik sundum. Like at, abone ol, devamı gelsin.